İnsanın içini acıtan, tamamını izledikten sonra da bayağı ağır konuşturan bir görüntü gelecek ekranlarınıza. Görüntüde şunlar var. Evladına istediği ayakkabıyı alamadığı için merdivenlerden itilen bir anne. Perişan halde gözyaşlarına boğulmuş bir anne. Ve annesinden af dilemeyi geçtik, tepki gösterenlere bile öfke saçan bir evlat.
Kalk abla, geç şuraya otur.
Doğurdu, büyüttü. Emeklerinin karşılığını bir mağazada böyle aldı. Anne ile kızı bir ayakkabı mağazasındaydı. İddiaya göre kız bir ayakkabı beğenmişti ama istediği olmadı.
Tamam ablam, sakin ol.
Sakin ol ablacığım.
Gözü o kadar döndü ki parası var mı diye bile düşünmedi. Annesini önce darp etti, sonra da merdivenden itti. O yerde acı içinde kıvranırken bile öfkeliydi.
Sen niye bağırıyorsun ya? Gerizekalı mısın sen?
Tamam ablam, sakin.